Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4. yıl dönümü 4. boyuta gir etkinlik kodları nedir? Etkinlik kodlarını nerede bulabilirsiniz ve ben nerede buldum? Nasıl buldum? Bundan bahsedip bunu göstereceğim. Şimdi etkinliğe bir geçelim. Sağ alt kısımda sosyal medya hesapları bulunuyor PUBG Mobile'ın. Resmi sayfalarda kodlar yayınlanmadı. Ben de eski yıl dönümü kodlarını deneyerek deneyerek dün 2 tane buldum ve yayınladım. Bugün de tekrardan denerken bir kod daha buldum. Totalde etkinlikte 3 tane kod mevcut şu an. Öncelikle size kodları göstereceğim. Sonrasında ben bu kodları nasıl buldum onu da göstereceğim. Büyük harflerle boşluksuz 4. yıl dönümü yazıyorsunuz. Bu şekilde. Sonunda boşluk olmayacak. Boşluğu silin. Topla diyoruz. Tebrikler, kullanım başarılı. Şimdi git ve çekilişe katıl. İkinci kodumuz. İkinci kodumuz bu. Sonunda boşluk olmayacak. Boşluğu silin. Boşluksuz olacak. Şimdi üçüncü kod. Üçüncü kod Rusça. Şimdi Rusça kodumuzla girelim. Boşluksuz olacak. Bir dakika. Başında boşluk var büyük ihtimalle. Aa, pardon. Şu iki R arasındaki boşluğu silmemiz gerekiyor. Tam anlamıyla birleşik oldu gördüğünüz üzere. Şu an üçüncü kodumuzu da aldık. Birinci kodumuz Türkçe, ikinci kodumuz İngilizce, üçüncü kodumuz ise Rusça. Şimdi ben bu kodları nasıl buldum onu da göstereyim. Resmi PUBG Mobile Instagram hesabı. Bakın bu paylaşıma girdim. Bu paylaşıma girdiğimde şu yazı benim ilgimi çekti. Bu. Bunu denediğimde yani Türkçesi 4. yıl dönümü, Rusçası 4. yıl dönümü ancak farklı yazılıyor. Rusça kodu bu şekilde buldum. Türkçe kodu da 4. yıl dönümüne özel deyip duruyorlar. 4. yıl dönümü olarak buldum. İngilizce kodu ise buradan buldum. 4th anniversary buradan. 3 kodu resmi Instagram sayfalarında buldum deneyerek. Yani kod şu olarak yayınlanmadı. Bu da 3. yıl dönümü kodları. 3. yıl dönümü kodlarını 4. yıl dönümü kodlarıymış gibi tek tek deniyorum. Eski yıl dönümü kodlarını da deniyorum. Olan kodları sizlerle paylaşacağım. Emeğe saygı. Eğer videomu paylaşacaksanız benim ismimi etiket yapmayı unutmayın. Emeğe saygısızlık yapmayın. Ben 2 gündür kodları arıyorum. Kodlar deniyorum.
Resmi sayfalarda yayınlanmadı. Ben kendim tek tek deneyerek buldum. Benden sonra kodları alıp yorumlar kısmına sabitleyip beni taklitle suçlayan kişiler için diyeceğim tek şey komedisiniz. Taklitler aslını yüceltir. Takdir edildiğinde değil, taklit edildiğinde başarmışsın demektir. Buradan beni ben olduğum için sevip takip eden izleyicilerime selam olsun, seviliyorsunuz.